Herkese merhaba arkadaşlar. Ben yerdeyim. Oğlumla kahvaltımızı yaptık. Kızım dershanede, gelmesine bir saat, 1,5 saat falan var. O da geldiğinde bazen karnı aç oluyor, bazen olmuyor. Öğlen saatlerinde geldiği için bazen Kutay'ın canı bir şey istemiyor ya da böyle nasıl diyeyim geçiştirme bir şey yiyor böyle. Ablasıyla beraber de kahvaltı yaptığımız oluyor. Oğluşum şimdi Titanları izliyor. Bayağıdır Titanları izlemiyordu. Şu bebek saçlarıma bakın Allah aşkına. Bu arada Tuğba saçını ne zaman kestireceksin ya da işte Derin gibi saçını kestirsen falan diyenleriniz oluyor. Vallahi arkadaşlar sağlık sorunlarımızı yeni yeni hallediyoruz. Hastanelere falan gittik geldik Derinimle beraber. İşte ben kulak burun boğaza gittim. Derinim işte çocuk hastalıkları bölümüne gitti. Alerjisinden mi Allah göstermesin, bazı alerjik bünyeler astıma çevirebiliyor. Astım bizim sülalede var. En başta annem de var mesela. Genetikse bu olabilir mi diye. Çok şükür alerjik olduğu çıktı anne. Ciğerler falan temizdi. Her şey videoya dahil olmuyor diye boşa demiyorum arkadaşlar. Bazen ne bileyim bir gün önce yapmışızdır, iki gün önce yapmışızdır falan. Bazen aklıma geliyorsa video içinde de söylüyorum işte geçenlerde şöyle yaptık diye. Bazen hiç aklıma gelmediği de oluyor. Öyle oluyor yani. Her şey dediğim gibi sadece bu izlediğiniz 15-20 dakikalık videolardan ibaret olmuyor. Bir koşuşturma oluyor. Vakit bulduğumda da kuaför arıyorum. Kuaförün yoğunluğu oluyor. Bir türlü nasip olmadı ama kestireceğim saçlarımı. Gerçekten ben de sıkıldım uzun saçtan ama dediğim gibi fırsat olmadı. Çay içiyorum ben de. Şöyle kahvaltımızı yaptık da bu keyif çayı. İkinci bardağımı aldım. Oğluşum da burada. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Genleşiyor musun annem?
Evet.
Oh oh, genleştikçe boyu uzar derler bizim büyüklerimiz. <laughs> Çayımı içeyim. Yavaştan kaldıracağım burayı da. Sonra bir süpüreyim burayı da. Yer sofrasında gerçekten çocuklar da benim gibi yemeği içmeyi seviyorlar. Bağdaş kurup keyif yapması falan güzel. Bir de bizim çocukluğumuzda öyle pek masa kullanmazdık yani. Her evde de masa da yoktu. Yer sofrası böyle bir nostaljik geldiğinden insana iyi geliyor. Böyle güzel anılar hissettiren bir durum. Hele kışın pazar sabahlarımız çıtır çıtır soba sesinde kahvaltı hazır. Babam sobanın üstünde ekmekleri kızartır. Bir yandan sıcak sıcak bittikçe sofraya koyardı. O sohbet muhabbet hiç televizyon açılmadan hem de. Öyle güzeldik yani. Oğlum ders çalışmaya başladı. Ağustos olanı bu. Göstereyim mi anneciğim bir şu yaz tatil kitabını?
Yanlış yapmışım.
Yeni Tamam.
Şöyle. Hı.
Yeni gelen arkadaşlar için şöyle bir öğretmenin önerisiyle yaz tatil kitabı almıştık. İkinci sınıf. Bunun Haziran, Temmuz olanı da vardı. Ağustos'u kaldı sadece. Ağustos'un bir kısmını yaptı ama benim hastalık sürecimde falan Kutay'ın da pek tadı olmadı. Yani evde biri hasta olunca gerçekten o enerjisizlik tüm aile fertlerine yansır ya. Öyle bir şeydi. O zamanlar hiç demedim de yani anneciğim hadi ders çalış falan diye ara ara kitap okuyordu falan.
Şimdi bunu yapmaya yeniden başladı. Anne iyi olunca herkes iyi oluyor. Keyifler yerinde oluyor değil mi oğluş?
Evet.
<laughs>
Sen iyi oldun, biz de iyi olduk. Hasta olmanı hiç istemiyorum ben.
Oy. Oy yerim ben siz anneciğim. Siz iyi olunca biz de çok iyi oluyoruz.
Evet.
Allah'ım kimseyi sağlığıyla sınamasın.
Biz ne zaman hasta olmasak sen de iyileşiyorsun.
Evet oy. <laughs> Yerim ben sizi.
Sen hiç hasta olma anne, ben istemiyorum.
Oo, Allah'ın beterinden korusun anneciğim. Bu grip mırip böyle vücut ağrıları falan bunlar geliyor geçiyor. İlaç içiyoruz. Güzel besleniyoruz. Değil mi?
O yüzden iyileşiyoruz.
Aynen öyle. Bu kitapları da daha önceden söyledim ama dediğim gibi yeni gelen arkadaşlar için söyleyeyim. 2 sayfa hayat bilgisi, 2 sayfa Türkçe, 2 sayfa matematik, sonra tekrardan 2 sayfa Türkçe, 2 sayfa matematik, 2 sayfa hayat bilgisi, o şekilde devam ediyor. İşleyiş konularına göre Haziran, Temmuz ve Ağustos'a sırasıyla bölmüşler yani. Bunlar da böyle hep yediğimizi düşünmeyin. Bayağıdır burada. Yani Niksar'dan geldiğimizde koydum. Hala duruyor. Bayramda almıştım ta. Çocuklara içecek hazırlayayım dedim. Dondurulmuş meyveleri koydum. Üzerine de bir kaşık kadar da bal ekledim. Biraz da süt. Kıvamı bayağı koyu oldu. Çünkü bol meyveli yaptım. Süt ekleyeceğim bunun üstüne. Süt ekliyorum şimdi. Aslında blender'ın büyük boyu da vardı. Onu çıkarayım dedim de. Neyse dedim, artık meyveyi ona koymuş bulundum. Biraz daha süt alırdı tabii. Direkt bu sulandırma işlemine gerek kalmazdı da olsun. Bunların üzerine bir de şimdi krema sıkarım. Evde dondurma yok. Dondurma olsaydı dondurma da koyardık. Tam milkshake gibi olurdu tadı da o zaman. İçecekleri hazır. Pipetlerini de koyalım. O zaman çocuklarıma afiyet olsun. Makineyi boşaltmaya geldim. En son çocuklara smoothie yapmıştım biliyorsunuz. Sonra ben de ağırlık çökünce uzanıvermişim. Ancak kalktım. Kalk Tuğba dedim, otur otur nereye kadar. Makinem boşaltılacaktı, onu boşaltayım. Evet. Şimdi birazcık katlanacak çamaşırım var. Hadi onu da katlayalım. Emrah bir kargo bekliyordu. Gerçi ben de bekliyordum. Onlar geldi. Şu shaker için kocaman koli kullanmışlar. Emrah arada protein tozu falan içiyor. Onun için böyle bir şey istiyormuş. Bunu sipariş vermişti. Açalım bunu bir. Şu şekilde hani koyuyorsunuz, çalkalıyorsunuz. Aynı zamanda içebiliyorsunuz. Bu boy istiyordu. İçinde bir şey var. Şu şekilde iç kısmı.
Böyle. Sıkı da kapanıyor. Buradan bir yere de takabilirsiniz. Emrah bu geldi. Ben de bir tane bunu aldım. Peynir kaşar dilimleyicisini aldım. Biliyorsunuz ben kaşarı çok kalın doğruyorum. Emrah'a doğratırım. Bazen de doğratmayı unutuyorum. Onun için aldım. Hani şöyle yaparak ince dilimler kesebileceğim inşallah. Unutmazsam böyle bir aparatım olduğunu kullanırım. Bir tane bunu aldım. Yani Emrah'la kargolarımız bu şekilde. Bunları da katlayayım, yerleştireyim. Tereyağı çıkarmıştım bu arada. <laughs> Gün içinde kurabiye yapacağım. Onu da beraber yaparız. Çamaşırları yerleştirdikten sonra. Yemek olarak da canım bugün lahmacun istiyor. Emrah'a da söyledim. Dedim lahmacun siparişi vereceğim. Sen ne yersin dedim. O zaman bana da dedi lahmacun söyle. Ben de bayağıdır yemiyorum. Kutay da lahmacun yiyecekmiş. Derin benim hiç lahmacun yiyesim yok anne, çiğ köfte yiyeceğim diyor. Benim kız çok sever çiğ köfteyi, annesi gibi biliyorsunuz. Ona çiğ köfte siparişi vereceğim. Bize de lahmacun siparişi vereceğim. Emrah gecikecek. 2 tane lahmacunu göndermezler. O yüzden sen toplu sipariş ver. Ben gelince ısıtırız lahmacunu benim yiyeceğimi dedi. İyi tamam dedim. Kurabiye yapacağım. Tereyağı çıkarmıştım. Burada bir 80 gram kadar ancak tereyağı var. Cookie gibi bir şey yapacağız. Burada da bir su bardağından 2 parmak eksik kadar esmer şeker ve toz şeker var. Bunu bu 80 gram tereyağının içine ekleyeceğim. Bir tahta kaşık ya da silikon kaşıkla karıştıracağım. Tel deyince çok yayılan bir kurabiye olmuyormuş. Sonra içine bir yumurtayı kıracağım. Bir yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. Bendeki buğday ama mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Un ekleyelim. Bir su bardağı kadar yeterli olacaktır. Bir çay kaşığı kadar karbonat. Mini minnacık da tuz ekliyorum. Şöyle bunları böyle bir karıştırayım. Damla çikolatam kalmamış ama şöyle pul çikolatalarım var. Bunları doğrayacağım. İçine beyaz ve sütlü çikolata olarak iki çeşit. Bu kıvamda bir hamur olacak. Ele yapışacak yani bu. Kıvam aldırana kadar un eklemeyin.
Bu kurabiyeyi normalde damla çikolata ya da çikolata parçalarıyla yaparım. Hiç pul çikolatalarla yapmadım. Bilmiyorum içinde eriyecek mi, erimez mi, nasıl kalır, ne olur. Erise de erimese de önemli değil. Mutfak sıcak ya. Cüş mücüş oluyor çikolatalar. Bundan önceki videoda biliyorsunuz sizinle orman meyveli beyaz çikolatalı kek yapmıştık. Evdekiler çok beğendi. Dün yedik birkaç dilim. Geri kalan da Emrah ofise götürdü. Çok beğenmiş oradakiler de. Emrah eşine eline sağlık dediğimizi söyle, çok güzel falan demişler. Bayılmışlar keke. Çikolata oranı bence iyi. Güzel görünüyor. Şimdi hemen tepsime bir pişirme kağıdı koyayım. Fırınımı da 170 dereceye ayarladım. Aralıklı koyuyorum. Yayılacağı için. Yani normalde yayılıyor. <laughs> İnşallah bu da yayılır. <laughs> Bu boylarda 10 adet çıktı. Ama daha büyük cookie'ler olsun diyorsanız daha büyük parçalar halinde dizebilirsiniz. Daha da küçük de yapılabilir. Kurabiyelerimi şu şekilde hazırladım. Şimdi bunları önceden ısıttığım 170 derecelik fırında 10 dakika tutacağım. Sizin fırınızın pişme süresine göre pişirebilirsiniz ama çok tutmamakta fayda var. Benim gibi bir tık kavruk istiyorsanız bir 10 dakika duracağını 12 dakika falan tutarsınız. Tamamen size kalmış. Kurabiyeler eğer yayılmazsa fırından çıkardığınızda kurabiyeler yumuşak olur biliyorsunuz. Bir bardak altıyla şöyle kurabiyeleri yayabilirsiniz. Ben bazen öyle de yapıyorum. Ya da o hali de sizin için okeyse hiç bunu yapmasanız da olur. Kurabiyeler hazır. Ben 12 dakika tuttum. Bilginiz olsun. Şöyle bir tık kavruk severim ben. Bir 10 dakikada da alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bardakla falan dediğim gibi daha da geniş ve ince yapabilirsiniz. Böyle yumuşak oluyor ilk başlarda. Şöyle gösterebilirim. Çok sıcak. Bu arada çiğ köfte ve lahmacunların siparişini de verdim. Onlar da herhalde bir yarım saate burada olur. Sizlere de gösteririm. Birazcık soğusun. Bunları tabağa alırım. Sabırsız ben. İlla bunları yerine koyacağım. Ben şeyde de öyleyimdir. Kek mesela pişer ya. Kalıptan çevireceğim diye perişan olurum. Öyle sabırsızım yani.
Sunum kağıdı koymazsam olur mu? Olmaz. <laughs> Bunda durur ama şimdilik şöyle açayım. Ben sabırsız olduğum için hemen koydum ama bunu kapatırsam tam soğumadığı için iyice yumuşar olsun. Ondan sonra kapağını kapatırız ama normalde böyle bekleyecek. Çiğ köfte siparişimiz önden geldi. Ayrı ayrı yerlerden siparişini vermiştik çünkü. Lahmacun da geldi. İlk kez burayı deniyorum çünkü bizim lahmacun aldığımız yerde yoğunluk olduğundan o restoran sipariş almıyordu. Acılı ezme. Bir de şöyle salatalardan koymuşlar. Yorumları çok iyiydi. Lahmacun özellikle yorumları. Şöyle 2 acılı, 3 acısız. Kutay bir tane ancak yiyor. Ben de bir, bilemediniz 1,5 yiyorum. Geri kalanını Emrah yer. Derinim zaten çiğ köfteye çok hevesli. Bizim çiğ köfte yiyesimiz yok. Yine yerse tabii lahmacun da yer ama hiç sanmıyorum. Derin pek lahmacun sevmez çünkü. Kendime şöyle turşu da çıkardım. Ayran da çalkaladım. Daha ne olsun. Roka çok severim biliyorsunuz. Bir de bir baş soğan da doğrayacağım. Ben roka ve sade soğanla, baharatsız soğanla lahmacun yemeyi çok seviyorum. Bugün de böyle olsun. Allah'ım bin bereket versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize afiyet olsun. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Videomu da artık burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.